Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere yakın bir zamanda örneğini paylaşmış olduğum otuz sekiz kırk beden yeleğin ön kol kesiminden bahsedeceğim. Şimdi kol kesimine geçmeden önce videomuzu yeni görenler için ilmek sayılarını, kullandığımız şiş numarasını hemen söyleyelim. üç numara şişimiz var. üç numara. Bir de orta kalınlıkta şöyle hava renginde gri tonlarında bir ip kullandım. Şimdi önlerin bir tanesini bakın kol kesimi yaptım. Şöyle önlerimiz yetmiş dokuz ilmek değerli izleyicilerim. Lastiği zaten kahve çatlağı ile beraber yetmiş dokuz ilmek. Böyle kol kesimine kadar elli santim yaptık. Yukarıya doğru da bakın kestik. Şuraya geldiğimizde üç tane kahve çatlağını yaptıktan sonra üç tane modelimizi kestik. Ama bu kahve çatlağını burayı koyarken, yani örneğimizi dizerken buradan da ön kesimden kesmeye başladık bakın. Sonra da yukarıya doğru bir bir hep ön kesimden devam ettik. Kol kesimini istediğiniz uzunlukta yaptıktan sonra tamamını düz kesip burada dört beş tane ilmek bırakıp ense kesimi için bırakıyoruz. Diğer ön parçası da aynı yetmiş dokuz ilmek, bakın yetmiş dokuz. Arkası da yüz otuz beş ilmek değerli izleyicilerim. Arkası da aynı şekilde aynı uzunlukta yaptıktan sonra yukarıya doğru böyle devam ettim. Şimdi e, hemen bugün kol kesiminden bahsedeceğim dedim zaten videomda başlarken. Hemen yeleğimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Şimdi e, sözlü olarak da anlatmıştım bakın. Burada kahve çatlağı örneğini koyarken şöyle ön kesiminden de bir bir eksiltmeye başladım değerli izleyicilerim. Şimdi de kol kesimini hemen keselim. Ara ara zaten videolarımda hep paylaşıyorum. Yine soruluyor, yine paylaşıyoruz. Bakın şöyle. Bu en kolay kol kesimi spor yelek olduğu için hiç bakın ilmek falan atma olayımız yok. Şöyle bir bir eksiltiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı. Şimdi e, YouTube kanalı yeni bir buton e, vermiş videoların altına teşekkürler diye. O butona da basıp bizlere destek olursanız çok mutlu edersiniz bizi değerli izleyicilerim. Bakın bu şekilde hep iki iki eksiltiyorum yeleğimin kol kesimini. Burada üç tane örneğim eksilene kadar bu şekilde yapıyorum.
Sonra hiçbir işlem yapmıyorum değerli izleyicilerim. Bakın şu şekilde eksiltmeye devam ediyorum. Sonrası diyelim burada üç tane örneğimizi eksilttik. Bakın devam ediyorum. Modelimin yani örnekli olan yeriyle devam ediyorum. Burada üç örneğimiz kalana kadar eksiltme işlemini yapıyorum. Çok zevkli ve güzel bir yelek modeli bu. Ara ara bu modelden hep paylaşıyorum değerli izleyicilerim. Umarım sizler de yapmışsınızdır. Şimdi böyle bakın ön e, yaka kesimine doğru örerek devam ediyorum şu an. üç düz bir ters, üç düz bir ters olarak zaten modelimiz. Şimdi şöyle bir burasını görelim. Sonra ben yine örmeye devam ederken siz o arada yeleğimi de izleyeceksiniz. Bakın hemen yaka kesimini de görmenizi istiyorum. Önler yetmiş dokuz, arka yüz otuz beş ilmek, otuz sekiz kırk beden büyüklüğünde değerli izleyicilerim. Bakın şurada hemen iki ilmeğimi sağa doğru eksiltiyorum. Sonra yine modelimle devam ederken siz yeleğimi yakından izleyin. Ben e, bir sıra daha örmek istiyorum. Böyle hemen hızlıca. otuz sekiz kırk beden yeleğimiz. Bu büyüklükte dört bobin. Bazen e, yetiyor, bazen yetmiyor sevgili izleyicilerim. Siz yine e, beş bobin alırsınız. Açılmamışsa değiştirirsiniz bobini. Belki yetmeyebilir. Bakın şimdi siz izlerken bu ön yüzden bitirme işlemi yaptık. Arka yüzden hiç yapmıyoruz. Bakın eksiltme hiç yapmıyoruz. Normal ilmeklerimi örüyorum. Hiç eksiltme yapmadan doğru kol kesimine doğru gidiyorum sevgili izleyicilerim. Bakın. Arka yüzde zaten üç ters bir düz, yani tam tersi. Ön yüzde üç düz bir ters, arka yüzde de üç ters bir düz olarak modelimiz. Sadece ön yüzden yakada eksiltme yapıyorum. İlmeğiniz fazla ise kol kesimine gelmeden benim yapmış olduğum gibi dört beş sıra önceden kesersiniz. Daha fazla da kesebilirsiniz önceden eğer daha çoksa ilmeğiniz. Şimdi ben yine böyle sıramı tamamlamak istiyorum.
Hızlıca örüyorum hemen. Şöyle sıramı tamamlarken siz yavaş yavaş yeleğimi böyle yakından izleyin. Ben de hızlıca örüp bir, bir tane ilmek daha ön yüzden bitirmek istiyorum değerli izleyicilerim, sizin görmeniz için. Yani hep ön yüzden şimdi eksiltme yapacağız. Arka yüzden hiç yok ve kol kesiminden de hiç yok. Bakın şimdi kol kesiminde örnekli olan yerindeyim. Örnekli olan yerinde zaten şöyle modelimizi hem örüyoruz hem de yukarıya doğru devam ediyorum. üç tane burada örneğim kalmıştı. Onunla beraber hem örüyorum hem de yakaya doğru örerek devam ediyorum. Bu sıramı da tamamladıktan sonra videomu bitireceğim. Yani bir tane daha ilmeğimizin kesimini görmeniz için şurada bir tane daha eksiltme yapacağız. Şöyle hızlıca hemen örüyorum. Rengi de modeli de harika bir örgü. Tam bir genç spor yelek modeli. Bakın şimdi yine aynı bu düz giden ilmeğimizi bir tane eksilttim. Arka yüzde hiç eksiltme yapmıyoruz. Sadece hep ön yüzde eksiltmemizi tamamlıyoruz. Ben bu sıramı böyle tamamlarken siz yeleğimi görün. Ben de hemen sözlü olarak da anlatıp videomu bitirmek istiyorum. Bakın şimdi şöyle hemen burada bitmiş olandan dediğim gibi elli santim, sonra da burada kahve çatlı örneğimizden üç tane eksilttik. üç tane ile yukarıya doğru. Önden de istediğiniz genişlikte daha da geniş yapabilirsiniz değerli izleyicilerim, ilmeğinize göre. Arka yüzde de tamamını böyle düz kesiyoruz. Ön yüzde de burada beş ilmek veya dört ilmek bıraktıktan sonra şerit olarak örüp dikiyoruz. İğneyle dikiyoruz. Hep soruluyor. Umarım e, örneğimiz, yani kol kesimi anlaşıldı. Şöyle e, görelim tekrar. Bakın yelek parçalarımızı. Şöyle hemen ön parçasını da Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Teşekkürler butonuna basmayı unutmayın değerli sevgili izleyicilerim. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, örgüyle ve sevgiyle kalın diyorum.